Bugün dijital alanda bakınız ne yaptı İsrail? TikTok'u satın aldırttı Amerika'daki Siyonist iş adamlarına. Yetmedi, TikTok üzerinden, hatta şimdi daha ileri giderek yapay zeka üzerinden küresel ölçekte bilgiyi tekellerine almak istiyorlar. Bilgiyi tamamen kontrol etmek istiyorlar.
altı milyon dolarlık bir para verdiler ChatGPT'ye.
ChatGPT'ye para verdiler. Şimdi Avrupa'da İsrail bayraklarıyla sokaklarda yürüyüş yaptırıyorlar. Şimdi Mossad devrede ve bir psikolojik saldırı başlattılar. Niye? Çünkü dijital üzerinden Amerika'nın yüzde yetmişi İsrail'in Gazze'deki soykırımına itiraz ediyor. Avrupa'da büyük kitleler aynı yüzde yetmiş, yüzde seksen o İtalya'da, Portekiz'de, İspanya'da, Almanya'da, Avusturya'da, Hollanda'da, Belçika'da, bütün Avrupa'da, bütün dünyada sokaklar ayakta. Şimdi ne yaptı? Bunu gören İsrail Siyonizmi ne yaptı? Mossad üzerinden küresel ölçekteki Siyonist iş adamlarını harekete geçirdi. Sosyal medya fenomenlerini devşirme ve devşirdikleri, maaşla devşirdikleri fenomenler üzerinden İsrail'in Gazze'deki soykırımını, katliamını şirinleştirmek için bir psikolojik savaş başlattılar.